İran istihbaratı tarafından Azerbaycan'da kurulan yasa dışı silahlı örgüte operasyon düzenlendi. Tüm bu gelişmeler ne anlama geliyor? İran güçlü bir Azerbaycan istemiyor mu? İran sınırları içinde yaşayan Azerbaycan Türkleri bu güç dengesinde nasıl bir rol üstleniyor? Konuyu İran Araştırmaları Merkezi Kıdemli Uzmanı Mehmet Koç'la konuşacağız. Mehmet Hocam merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
E, gerilim çarpıcı gerçekten ve bu gerilimin aslında yani İran'la Azerbaycan arasındaki bu gerilimin e, arka planında ne var? Yani işte bu kurulan, ortaya çıkan e, on dokuz kişiden e, söz ediliyor bir örgüt, e, bir terör örgütü. Temel amacı ne? Yani İran ne yapmaya çalışıyor? Bunun altında yatan sebep ne?
Ee, İran aslında e, İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan'ın e, elde etmiş olduğu zaferden e, söylem olarak, diplomatik nezaket olarak her ne kadar e, üst makamlar tebrik etmiş olsa da işgal edilmiş toprakların Azerbaycan'a dönülmüş olmasına karşı e, aslında değişen jeopolitik dengelerden, Türkiye-Azerbaycan yakınlaşmasından ve de bunun e, İran içerisindeki Türklere e, yansıması, etkisi, bütün bunları bir araya düşündüğümüzde e, İran bu dengelerin kendi aleyhine değiştiğini e, ve e, bu e, savaştan e, zarar eden ülkelerden belki Ermenistan'dan sonra e, en fazla e, olumsuz etkilenen kendisi olduğunu düşünüyor. Bu dengeleri değiştirmek için çeşitli tepkiler e, ortaya koydu. Bu tepkiler bir kısmı diplomatik yollarla tehdit, e, uyarı, bir kısmı sizin de belirttiğiniz gibi İran, e, Azerbaycan sınırında veya Ermenistan sınırına yakın bölgelerde üç kez askeri tatbikat yapması. Diğer taraftan İran içerisinde güç merkezlerine yakın düşünce kuruluşları veya e, önde gelen şahısların açıklamaları, işte e, Nahçıvan'ın ilhakı veya Azerbaycan Cumhuriyeti yerine Bakü Cumhuriyeti şeklinde hitap etmeler. Ee, yani ciddi bir rahatsızlık duymuş durumda ve bu rahatsızlığını da bu şekilde dile getiriyor. Diğer taraftan da Zengezur koridoruna karşı aşırı bir tepki, aşırı bir refleks geliştirmiş durumda. Ee, İran aslında sadece bu meseleye değil, bölgedeki bütün olumlu e, gelişmelere, Müslümanların veya e, komşu ülkelerin arasındaki olumlu gelişmelere e, her sebebi her neyse e, olumsuz yaklaşıyor. Yani Müslüman ülkelerin, çevre komşu ülkelerin birbirleriyle geliştirdiği ilişkileri kendi aleyhine bir ittifak kuruluyormuşçasına yorumluyor, algılıyor ve buna bağlı bir tepki geliştiriyor. Oysa bu birlikteliğin, bu beraberliğin bir parçası olsa İran'ın ulusal çıkarları da çok daha e, ileri seviyede temin edilmiş olur. E, ulusal güvenliği de e, daha ileri seviyede temin edilmiş olur. Ve bundan kuşkusuz hem siyasi hem bölgesel anlamda hem de ekonomik ilişkilerin gelişmesi bağlamında çokça çıkar elde edebilir ve bu bir bütün olarak bölgesel barış ve istikrara da önemli bir katkı sağlar. Ancak İran böyle bir yönteme, böyle bir siyasi anlayışa yaklaşmıyor, yanaşmıyor. Her nedense Amerika'nın bölgeden çekilmesini kısmen E, olumlu karşılayıp e, ancak Taliban'ın iktidara gelmesini de e, belli bir yere kadar e, şüpheli karşılayan, Pakistan'ın oradaki e, Amerikan yerine e, nüfuz sahibi olmasını kuşkuyla karşılayan, e, Karabağ'da Türkiye ve Azerbaycan'ın e, işgal edilmiş toprakları azat edip e, burada yeni bir denge kurma çabasına, hatta İran'ı davet etmesine rağmen e, yine kuşkulu yaklaşan, Ee, Arabistan veya bölge ülkelerinin Körfez'de yine hakeza yakınlaşması veya Türkiye ile yakınlaşmasına kuşkuyla yaklaşan bir ülke, bir e, siyasi zihniyet var karşımızda aslında. Bu ciddi bir problem. Yani bu problem Tahran'ın e, kendisinden kaynaklanıyor. E, komşu ülkelerine e, bölgesel kapasite ve e, imkanları, çıkarları doğrultusunda değerlendirmek yerine onları karşısında konumlandırarak bir dış politika refleksi geliştiriyor. Bu da en nihayetinde e, İran'ın çıkarlarını temin etmek yerine e, onu daha çok olumsuz sonuçlara doğru e, sevk ediyor. Son yaşanan olaylarda
Aslında biraz e, biraz ifade ettiğinizden anladığım biraz paranoyak bir dış politikadan bahsediyoruz. Çünkü yani eğer ben içinde yoksam e, o halde mutlaka benim aleyhimde bir şeyler yapılıyor. Yani bu uğurda e, Ermenistan'ı desteklemek de e, bu işe dahil mesela. O halde yine anlattıklarınızdan anladığım İran aslında e, Türk milliyetçiliğinden mi rahatsız bir parça?
e, o sadece bir, bir bölümü e, Kaan Bey. Yani kuşkusuz Türkiye-Azerbaycan yakınlaşması ve Azerbaycan'ın e, güçlenmesi, gelişmesi, kalkınması ee, İran içerisindeki Azerbaycan Türklerini de e, ister istemez etkiliyor. Bu bir gerçek yani. Tahran'la e, Tebriz arasındaki mesafe sadece bu meseleyle eksenli olarak değil, e, Tahran'ın aslında ülke içerisinde e, etnik e, azınlıklara ve alt kimliklere yönelik uyguladığı politikalardan kaynaklanan bir mesafe de var. Yani o mesafe giderek derinleşiyor. Belki bu e, o mesafenin e, peki, pe, pe, pekişmesine sebep olacak bir gelişme. Ancak İran kendine özgüven duysa, Azerbaycan'la iddia ettiği gibi tarihi, kültürel inanç bağlarını kullansa, e, Yani buradan e, karşılıklı bir bağımlılık ilişkisi geliştirse bu risk belki e, çok daha minimize edilebilecek bir durum, tolere edilebilecek bir durum. Bunu fırsata dönüştürmek yerine aslında fırsatları sürekli tehdide dönüştüren bir mantık var, bir zihniyet var. Sizin de belirttiğiniz gibi hakikaten paranoyak bir yaklaşım. Bunu değiştirmek güç. E, zira müesses nizam e, otuz yılı aşkın bir süredir belli kimselerin kontrolünde. Dolayısıyla bu otuz yıl içerisinde, otuz iki yıl içerisinde dört tane cumhurbaşkanı değişti. En az iki tanesi ciddi bir şekilde komşularla ilişkileri geliştirme ve normalleştirme gayreti içerisindeydiler. Ancak müesses nizama hakim kimseler veya o güç çevreleri buna müsaade etmediler.
Evet.
Dolayısıyla sürekli böyle çatışmacı bir anlayışla hareket ediyor. Şimdi e, Azerbaycan'da bu meseleyi belli bir yere kadar aslında tolere etti. Yani bugüne kadar hep alttan aldı. Diplomatik nezaketi hiçbir zaman e, e, göz ardı etmedi. İran'a o şekilde karşılık verdi. Ancak gelinen nokta itibariyle sürekli böyle tehdit, işte sınıra askeri güç yığmak, e, Ermenistan'ın dahi göstermediği bazı hususlardaki tepkileri İran'ın göstermesi, Azerbaycan'ı da ister istemez tepki göstermeye sevk ediyor ama Azerbaycan yine ölçülü bir şekilde bu tepkisini ortaya koyuyor.
Ama tatbikatlar var karşılıklı, değil mi?
Diplomatik nezaketi yine riayet ediyor. Evet, yani artık e, üç tane askeri tatbikattan sonra Azerbaycan'da bugün e, sınırlarının güneyinde, İran sınırında çevik, e, pardon, e, özel kuvvetler orada tatbikat yapıyor.
Özel. Evet.
Diğer taraftan da e, sizin de bahsettiğiniz gibi İran işte e, Azerbaycan içerisindeki o e, dini ve kültürel e, etkisini ve nüfuzunu kullanarak oradaki durumu belki sabote etmeye çalışsa da e, Azerbaycan istihbaratı da üzerine düşeni yapıp önleyici tedbirleri almıştır. Ve bu bağlamda bahsi geçen şahısların on dokuz kişi olduğu ifade ediliyor. Belki daha birçok kişi daha sonra gözaltına alınabilir. Bunların olası herhangi bir eyleminin önüne geçmiş durumda.
Şimdi tabii önemli bir şey daha var. Yani bunların sonucu olarak hani Ermenistan'la bir yakın ilişki içerisinde, her ne kadar biz şimdi İran-Azerbaycan gerilimini konuşsak da e, başka gelişmeler de var. Mesela Türkiye-Ermenistan yakınlaşması. E, İran şimdi bunu sabote etmek için e, başka türlü planlar içerisinde olabilir mi?
Aslında e, bütün çabası o zaten. Yani bozulan dengeyi e, en azından e, kısmen de olsa e, kendi lehine çevirebilmek için yoğun bir gayret sarf ediyor. Yani askeri tatbikatlar işin askeri güvenlik boyutu, bir taraftan da diplomatik bir e, çaba içerisinde. O da biliyorsunuz Ekim, Ekim ayının sonlarına doğru yirmi bir Ekim yanılmıyorsam e, İran Dışişleri Bakanı apar topar gitti. Kapan'da e, bir başkonsolosluk açtılar. Şimdi buna karşılık olarak Tebriz'de Ermenistan konsolosluğu açılacak. E, bu ayrıca başlı başına zaten İran Türkleri arasında bir rahatsızlığa sebebiyet verecek. E, ve o bahsettiğim Tebriz-Tahran arasındaki mesafenin derinleşmesine ayrıca katkı sağlayacak. Yani e, diplomatik olarak da e, attığı adımlar yine kendi ülke içerisindeki iç güvenliği, milli birlik ve beraberliğini e, riske atacak adımlardır. Yani İran'ın bu yüzden e, hakikaten rasyonel bir şekilde düşünmediği, hareket etmediği ortada. E, Türkiye, Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesine evet karşıdır İran. Zira e, Azerbaycan, Ermenistan ve Türkiye arasında bu normalleşme e, gerçekleşirse e, İran'ın jeopolitik olarak en azından e, transit bağlamında söylüyorum, Azerbaycan ve işte Hazar'dan gelecek olan kaynakların Ermenistan üzerinden e, uzun vadede, orta vadede aktarılması bu İran'ı rahatsız ediyor ciddi anlamda.
Evet. Peki.
Bu yüzden Zengezur koridoruna ciddi bir şiddetli şekilde tepki gösteriyor.
Süremizin de evet. Peki, çok çok teşekkürler Mehmet Koç, verdiğiniz bilgiler, değerlendirmeler için. Sağ olun.